Elin narin ince güzel, bir tas su ver derdim beter. Gözüm ardında kalmış yolların, diyemem sana halları. Aşkın elinde pervaneyim, yüzünü dön divaneyim. Hayli zamandır yolum sana, diyemem bağlıyam sana.
Eller günahkar, diller günahkar. Bir çağ yangını bu bütün dünya günahkar. Masum değiliz hiçbirimiz.
Bir mendil aldım şehirden, yolum geçmez yar buradan. Bin bir derdim var yaradan, güzel seni çok özledim. 3 ay oldu yol gözlerim, hakikattır bu sözlerim.
Bu şarkıyı dinlerken aklınıza gelen kişi yüzünden muhtemelen başınıza Ebu Cehil'in başına gelenlerle aynı şey geldi ama siz yine de bu şarkıyı dinlerken onu düşüneceksiniz çünkü enayisiniz. Adın başka, tadın başka, sığmıyorsun ele avuca, delisin sen. Dilerim ki benle yaşa, bildiklerin ezber değil, yenisin sen. Boşuna mı yaprak gibi rüzgarına kapıldım ben? Unutup kendimi bir divaneye takıldım ben. Ayağı eşikten dışarıda, git gidersen. Bu gönül senden çoktan razı, nasıl istersen. Senden önce, senden sonra, iki
Ayrı devir, iki ayrı dünya. Bir daha da olmayacak. Hiçbir şey eskisi gibi yarınlarda.
Hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olmaktan. Pişman değilim beni kırmandan, beni kırman bir an. Bıkmadım savaşmaktan, her an gideceksin sanmaktan. Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlerin. Yine sev beni, yine beklerim, beni kendinden vazgeçer gibi.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Bir kere daha. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan. Aşk eski bir yalan, hayatıma dolan. Bir ses bir bakış bazen o kalbime akan. Bir çiçek hatırlanan yılların ardından. Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan. Aşk eski bir yalan, hayatıma dolan. Bir ses bir bakış bazen o kalbime akan. Bir çiçek hatırlanan yılların ardından. Yıldızlara bak, biz küçüktük demez miydin hep? Sevdikçe büyürsün, gözlerini kapat, Biz büyüktük, birbirimizden büyük, sevdikçe küçüldük.
Geceler aram oldu bak bu aralar, daha da kanmam basit o numaralar. Seni unuttum kapandı yaralar, özlersen arama kapalı kapılar. Geceler aram oldu bak bu aralar, daha da kanmam basit o numaralar. Seni unuttum kapandı yaralar, özlersen arama kapalı kapılar.
Korkuyorum sevmekten, korkuyorum incinmekten, yerdeyken dibe düşmekten, korkuyorum eve dönemezsem.
Unutursun içim yana yana, unutursun ölüm sana bana. Zaman basıp kanayan yarama, unutursun, unutursun.
Sorarlarsa bitti dersin, ben vazgeçtim o gitti dersin. Çok ağladı üzülmedim, arkasından ittim dersin.
Hani kızardın ya bana uyumadığım için. Yazarken bunları hatırlamaktan bıktım. Meraklanma artık, rahat olsun için. Sen gideli aylar olmuş, ben birkaç günü uyanıktım. Sen gideli aylar olmuş, ben birkaç gün uyanıktım.
En büyük hatayı sen de yapmışım. O taş kalbinde ben aşk aramışım. Demek ki yıllarca boşa yanmışım, boşuna sevmişim, değmezmiş sana. En büyük hatayı sen.
Seyret perişan halimi, ben de akşam olmakta dostlar. Seyrelmiş beyhude lafla vakit dolmakta. Avare oldum, serseri oldum, terk diyarda zalim. Seni
Allah'ın yok mu?
Gönlüme girdin ama son oldu yalancı gül sevemem.
Bin kere geldin ama hiç oldu yürekle yol çizemem.
Dertli bir oldu adım, çok yandı sonunda kal diyemem. Gözlerimin içine kar yağdı, soğukla baş edemem.
Çabaladım bir yere varmadı. Gördüm ki aşk seni de sarmadı ben gibi. Kimse de halimi sormadı. Sormasa da hiçbiri yormadı sen gibi. Yolumuzun nesi uzun anlat. Yalanla elde kalanla yaşıyoruz. Sonumuzu görüyorum anla. Damla damla zamanla eriyorum. Ah, havada kadehim yine sana içiyorum diye yalnızlık biçiyorum. Ah, yakışa sonbahar niye? Bakmadım hiç mevsimine, ben yazı bilmiyorum.
Şimdi gör bak nasıl aşık olacağım. Hatta belki sıfırdan başlayacağım. Hayat artık senin oyunlarına kanmayacağım. Kaybettiklerimi geri alacağım. Dost bildiklerimden hesap soracağım. Hayat senle meselem çok. İntikam alacağım. İntikam alacağım.
Sitem etme, haberi yok dağların. Gözlerini ellerinle bağladın. Faydası yok, geç kalınmış figanın. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan.
Ne diyoruz? Yak bütün fotoğrafları, ona ait bütün eşyaları. Bu gece ümitlerini al koynuna, gün doğmadan unut insafsızı.
Selam. Selam abi, neredesin sen ya? Sorma abi ya, uyuyakaldım. Tam sana göre bir müziğim var. Al.
Allah seni ya. Abi dalga mı geçiyorsun Allah aşkına ya? İki bir uyuyakaldık yani. Ne ara yaptın sen bunu? Ne yapayım abi? Seni beklerken öyle oyalandım işte. Hangi şarkıyı yapacağız bugün? Ya şarkıyı yaparız da az önceki müziği kedisiz versene bana. Aklıma bir şey geldi. Ya onun dalgasını yaptım da ben. Tamam al kayıt.
Elinde gül deste, kaldım bir kafeste. Yürüyor aheste sanki bir majeste. Benim kalp ateşte, atıyor düşeşte. Millet gölgelikte, ben kaldım güneşte. Başımı da koydum eşeğinin taşına. Kurban eyle beni o gözüne kaşına. Kına yakılır bizim oralarda başına. Aşıkların aşkına gel Miraç'ın lafına.
Martı sesleri vardı gülüşlerde, gülüşlerde, gülüşlerde. Sen geçerken sahilden sessizce gemiler kalkar yüreğimden gizlice.
Elfida, sen eski bir şarkısın Elfida. Beni fark etme sakın, omzunda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın.